Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. yirmi altı sene yaklaşık Almanya'da kaldık. Avusturya'ya geçtim. Avusturya'da da büyük bir spor markası için bölge sorumlusu olarak görsel sanat üzerine çalışıyordum. Ve Türkiye'ye geldiğimde, Türkiye tatile geldiğimde eşimle tanıştım. O şekilde evlendik. Ve Türkiye'yi çok sevdiğim için Türkiye'ye taşındım. Türkiye'de yaşıyorum. Van'da kursa başlamıştım. Halk Eğitim verdi kursu. Orada da um, farklı sanatlar olduğunu daha çok öğrendim. Yani ahşap boyaması böyle yapıldığını ya da tekniklerini öğrenmesini ondan önce bilmiyordum. Çünkü Almanya'da misal sen bir kursa gittiğin zaman baya bir para ödüyorsun ya da um, devletin verdiği bir um, kurs yoktu bu şekilde Türkiye'deki gibi.
Ee, tezhip kursu ne olduğunu bilmiyordum. Hat kursu ne olduğunu bilmiyordum. O şekilde devamını zaten gelmeye başladı. İlgimi çekiyordu. Şimdi tezhibin ve ahşabın e, kursundaki öğrendiğim teknik, boyama tekniklerinden e, faydalanarak onu bu defa farklı ürünlerin üzerine uygulamaya başladım. Yani tek kağıdın üzerine değil, tablo üzerine yapmak için tek değil, kütüğün üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Teknikleri değiştirmeye çalıştım. O şekilde araya katınca değişik bir şeyler çıkmaya başladı. Ve bu da daha çok ilgimi tabii arttı. Evimi boyamaya başladım. Evimi süslemeye başladım. Eski kanepemi yeniledim. Yani ufak dokunuşlarla, küçük bir bütçeyle bile bütün evi çok güzel bir görünüme getirebildim. Bu şekilde de tabii arkadaş çevresi, aile çevresi hepsi ilgi duymaya başladı. Onların evlerine girdim, onların evlerine devam ettim. Herkesin evinde böyle bir küçük dokunuşla bile başka bir şey yaptığımı ve kendileri bundan ne kadar mutlu olduğunu görünce bunu daha çok büyütmek istedim. Yani ben bir yoldan gidiyorum diyemiyorum. Yani keçeden gidiyorum, tek upcycling yani yenileme ya da değişik bir şey yapmaktan yolundan gitmiyoruz. Her şeyden birazcık var. Yani hem keçeleme var, kütük üzerine çalışmalar var, ahşap boyaması var, taş boyaması var, cam boyaması. Her şeyden bir birazcık alıp bir karıştırarak diyelim ortaya bir şey çıkartıyoruz. Benim yaptığım çalışmalarda yani hazır alıp hazırın üstüne boyama yok. Çok az, çok nadir bir şeydir bende. Benim yaptığım genelde kütüğü alırım, kalası alırım, istediğim ölçüde kestiriyorum. Onun için de bir marangozum var. Uzun zaman sürdü bir marangoz. Benimle beraber çalışmak isteyen bir marangoz bulmak zordu. Çünkü değişik fikirlerle geliyorum, değişik e, isteklerle geliyorum. Onu da herkes yapmak istemiyor ya da yapamıyor. E, onları alıp birleştirip yepyeni bir şey çıkartmak amacım o. E, ilk başlangıçta burayı tuttum. Şu anda ben yalnızım bu konuda. Ama amacım bu işi öğretmek. Ve e, ben kendimde bilmediğim bir sanatla uğraştım. Yani bilmiyordum. O yetenek bende olduğunu da bilmiyordum. Ve hep deneyerek deneyerek baktım ki o yetenek var bende. Bizim insanlarda da çoğunda da yetenek var. Tek bir deneme olmadığı için ya da bir fikir olmadığı için hiç denemediler. Benim amacım zaten burayı daha çok büyütmek, başka bir şube daha tutmak, ikinci şubemizi.
Onu da e, Sanat Sokağı çok istiyorum. Sanat Sokağı adı üstünde sanatla ilgileniyor ve orada da biz kendi sanatımızı da sergilersek çok güzel bir e, yer alacağını düşünüyorum. Bu yola gelebilmek için tabii e, genç bayanlar olsun, e, ev hanımları olsun beraber çalışmak istiyorum. Kimin yeteneği nerede varsa onu kullanmak istiyoruz. Yani deneme fırsatı da vermek istiyorum. O yüzden kurslar da açılacak. Küçük gruplardan çalışmayı düşünüyorum. Çünkü orada daha verimli vakit geçirebiliriz ve ben gelen kişileri de daha mutlu olabileceğini bir şekilde olsun. Büyük gruplarda sorun oluyor çünkü aynı zamanda ben kendim bakacağım, bakmak istiyorum kimin yeteneği nerede var. Şimdi Avrupa'da birçok yer gezdiğim için eski yenileme fikri oradan aldım açıkçası. Çünkü bir şey atmak isteği yok fazla. Onlar eskiyi alıp tekrar onu yenilerler, bir yere dekore ederler. Bizim bu Türkiye'de gördüğüm daha çok yeni bir şey aldım, eski çöpe at. Bunu kırmak istiyorum çünkü bir kapı çöp, en basit diyeyim bir kapı. O kapıdan bir masa yapabiliriz. Bir dekore ürün duvara asılacak bir şekilde getirebiliyoruz. Bir çalışma masası olabilir. Yani bir şeyleri çöpe atmadan önce bir kere düşünüp de ben bunu farklı bir şekilde tasarlasam ne yapabilirim? Yeni bir şey yapıp da bir yere asıldığı zaman harika bir şey. Çok üzülüm dışarıda çöpte gördüğüm mobilya parçası, eski, özellikle anneden neneden kalma. Yok evime uymuyor, benim evim mobilyaları şöyle. Onu da boyayıp da ya da farklı tasarımlara çıkartıp da yepyeni bir şey yapabiliriz.